Ve bitmemiş bir kitap tabii ki.
Bu
Şundan bahsedeyim, yine Art Nouveau'dan bahsederken, Art Nouveau işte Gustav Klimt dedik, hani dünya çapında demin yarım kalmıştı büyük isimlerinden bir tanesi diye. Başka isimler de var dünyada Art Nouveau sanatını kullanan, uygulayan. Mesela Rodin var, heykeltıraş Rodin. Hepimiz onu Düşünen Adam heykelinden biliriz.
Hı hı.
Türkiye'de de bazı replikaları var o heykelin.
Hı hı.
Rodin'in bir sözünden ben çok etkilendim bu romanı yazarken. Onu okumak istiyorum. Diyor ki, sanatçı sanatsal amacına ulaştığını hissettiği an yapıtını tamamlamış ve bitmiş olduğunu açıklama hakkına sahiptir diyor. Şimdi bitmemişlik hissi, yani bu Art Nouveau'da da zaman zaman karşılaştığımız bir his. Yani Art Nouveau bir heykelde, Art Nouveau bir mimari unsurda ya da Art Nouveau bir efendim resimde de bu bitmemişlik duygusuna zaman zaman kapılıyoruz. Romanda da var bu bitmemişlik duygusu. Her okuyucu şunu söylüyor, ya işte Kaan'la Esra'nın ilişkisinde sanki bir bitmemişlik duygusu var ya da işte Zehra'la Kaan'ın ilişkisinde. Bu çok isteyerek, çok bilerek yaptığım bir şey aslında. Bunu bir teknik olarak kullandım. Bu tekniğin üzerinde yürümek istedim. Romanı bitirip yayın evine gönderdiğim zaman da yayın evinden de bu hissi aldım. İşte bunu devam ettirelim. Biraz işte bir 50 sayfa daha ekleyelim, bu ilişkileri geliştirelim dediler. Roman yayınlanmadan okuyan bazı yazar arkadaşlarım, editör arkadaşlarım oldu. Onlar da aman işte bu roman burada bitmemeli, bunun devamı olmalı dediler. Halbuki bunu çok isteyerek, hani kendimi de denemek için yarattığım bir teknik de bu. Sistem Art Nouveau'nun bir unsuru dediğim gibi bir bitmemişlik duygusu ve aynı heykeltıraş Rodin'in dediği gibi biz artık sanayi devriminden sonra mükemmel, kusursuz, hiçbir eksiği olmayan eserler mi yapmalıyız? Yoksa okuyucuyu ya da seyredeni, yorumlayanı da işin içine katacağımız etkileşimli eserler mi yapmalıyız? Şimdi Art Nouveau üslup etkileşimi tercih ediyor. Bizim Rönesans'ta o gördüğümüz efendim işte Da Vinci'lerin o mükemmel, hani tek bir kalem bile oynatılmaması gereken üzerinde yorumu mükemmelliğe dayanan o eserlerini değil, artık sanayi devrimi sonrası kolektifi, okuyucuyu da işin içine katan eserler mi yapmalıyız? Bu beni çok düşündürdü romanı yazarken. Ve hep bu işte ilişkileri birazcık uçlarını açık bırakmak istedim. Bunu çok isteyerek, çok bilerek yaptım. Böyle eleştirilen tekniği uygulayabildiğimi düşünüyorum. Evet, sizin de dediğiniz gibi işte acaba Kaan'la Esra arasında değil Zehra arasında mı olmalıydı ya da işte Kaan'ın annesi o ayrı bir dünya gibi farklı yorumlar alıyorum tabii ki.